Ege Denizi beşik gibi sallanmaya devam ediyor. Yunanistan'ın ünlü Santorini adası çevresinde başlayan sismik hareketlilik sürüyor ve son 48 saatte pek çok deprem kaydedildi. Peki bu sarsıntılar ne anlama geliyor? Türkiye kıyıları için bir risk var mı? Tsunami tehlikesi söz konusu mu? Bu önemli konuyu anlamak ve riskleri değerlendirmek üzere Skype hattımızda deprem uzmanı Süleyman Pampal var. Sayın Pampal, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Süleyman Bey, Santorini çevresindeki bu sismik hareketlilik bir deprem fırtınası olarak değerlendirilebilir mi? Bu tür olaylar genellikle daha büyük bir depremin habercisi midir?
Şimdi deprem fırtınası şeklinde sismik aktivite kaydediliyor tabii ki ama daha büyük bir depremin habercisi demek doğru olmaz. Bu çünkü volkanik bir faaliyetin sonucunda haberci depremler, volkanik depremlere haberci depremler de diyoruz. Neyi haber veriyorlar? Aktivitenin Santorini adası çevresinde tarihsel dönemde de çok sayıda yaşandığı gibi sismik bir faaliyetten kaynaklandığını söyleyebiliriz. Milattan önce 1600'lü yıllarda Minos uygarlığını yok eden patlama, sonra 1657'de 1650'de gene benzer bir patlama var, 76 can kaybı var. Ve 2011-12'de bugünküne benzer bir fırtına, sismik fırtına, yani bir yıl boyunca sürmüş sismik aktivite var. Bunlar çok büyük depremler olmuyor. Genellikle volkanik depremler sarsıntı etkisiyle hasar yapan depremler değil. Ancak bu volkanizma harekete geçtiği ve patlama, püskürme meydana geldiği takdirde, ki bu püskürme daha önce adanın önemli bir kısmı yok olmuş, deniz altına inmiş, su altında kalmış yani. Daha geniş bir adayken kara kısmı anlamında. Deniz altında da volkanizma, zaten Ege'deki adaların pek çoğu bu şekilde oluşmuş. Sismik faaliyetler de yaratmış. Volkanik kökenli kayalardan oluşuyor. Yani volkanik adalar, adacıklardır bunlar. Nedeni de güneydeki Helen yayının ve Kıbrıs yayının güneyinde bulunan Afrika levhasının kuzeydeki Anadolu levhasının altına dalması ve bu dalan kısmın fazla malzemenin eriyerek yukarı doğru <clears throat> yer kabuğuna doğru yükselmesi esnasında ortaya çıkan fiziksel kimyasal tepkimelere bağlı olarak patlamalar, sismik faaliyetler olarak karşımıza çıkıyor.
Evet.
Yani büyük deprem olur mu? Olur. Nerede olur? İşte Helen yayında olur, Kıbrıs yayında olur. Yani biraz daha güneyde, Rodos Girit hattında.
Evet. Sayın Pampal, tam da o konuya değinecektik. Ege Denizi'nde meydana gelen bu sarsıntılar Türkiye kıyılarını ne ölçüde etkileyebilir? Bize etkisi ne olur sizce?
Bu sarsıntıların yıkıcı bir etkisi yok tabii ki. Yani 150-200 kilometre uzakta çünkü. Ancak güneyde Helen yayı üzerinde Girit Rodos hattında tarihsel dönemde yani milattan sonra 300'lü yıllardan itibaren 7 tane 7'nin üzerinde 8,5'u bulan büyüklükte deprem var. Ve bu depremler tsunami etkisine de, yani ikincil etkisine depremin neden olmuş. Kıyılarımızda bu izleri görüyoruz, adalarda bu izleri görüyoruz. O nedenle eğer bu 8-8,5 büyüklüğündeki levha sınırında meydana gelecek bir deprem olursa bu mümkün.
Evet. Evet.
Bu depremlere bağlı olarak olacağını söylemiyoruz. Ama bu deprem zaten bu volkanik faaliyet olmasa da olabilir, olmuş geçmişte. Olursa o zaman tabii ki Türkiye kıyıları da maalesef bu tsunami ve depremin birincil etkisi, yani sarsıntı etkisinden muaf değil, etkilenebilir.
Evet.
Ancak mesafe oldukça uzak olduğu için yani yakın bir tehlike olarak ve büyük bir tehlike olarak değerlendirmek gerekir.
Etkilenebilir. Evet. Hı hı. Evet.
Buna karşılık tedbirler almakta, teyakkuzda olmakta da yarar var.
Evet, Sayın Pampal, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için. Deprem uzmanı Süleyman Pampal bizimleydi. Değerli izleyenler, İHKİB Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Mustafa Paşahan, KOBİ'lere verilecek 2500 liralık desteğin bütün firmalara yayılması çağrısında bulundu.
Mustafa Bey, CNBC kanalına hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. Sizler de hoş geldiniz.
İKİP'in ev sahipliğinde Design to Future zirvesindeyiz. Burada tekstil sektörünü mercek altına alan birçok etkinlik yapılacak. Bu etkinliklerin ana temasından biri ise Avrupa Birliği kapsamında İPA 2 projesinin tamamlanması oldu. Projenin detaylarını biraz sizden dinleyebilir miyiz?
Evet, teşekkür ediyorum öncelikle. Şimdi şöyle, proje Türkiye'nin hazır giyim ve tekstil sektörlerinin rekabet gücünü arttırmayı hedefliyor. O anlamda proje 2022 yılında başladı. Avrupa Birliği'nde 10.4 milyon euro hibe desteği alarak dijital dönüşüm merkezini kurduk. Dijital dönüşüm merkezi neden önemli bu kadar? Bugün burada da gördüğünüz gibi artık bizim farklı bir oyun oynamamız lazım. Bizim dijitalleşmemiz lazım. Sürdürülebilirlik konularında inovasyonla birlikte firmalarımızı daha üst lige çıkarmamız gerekiyor. Bu anlamda da dijitalleşme konusu bizim için anlamlı ve önemli. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. 2022 yılı 21.2 milyar dolar ihracatla kapattık. 2023 yılını 19.3 milyar dolarla kapattık. 2024'e geldiğimizde 17.9 milyar dolarla kapattık. Yani 3 milyar doların üzerinde bir eksiyle kapattık. 1 milyon 250 bin istihdamla beraber şu an 966 bin lira düştük. Ya tablo şu an baktığında çok olumlu değil. Ama bizler hep şunu söylüyoruz. Hazır giyimciler her zaman hızlıdır, çalışkandır. Bunun üstesinde de geliriz diye düşünüyorum. Pes etmememiz lazım. Bugün burada özellikle bu dijital dönüşüm merkezimizin yarın İFKO'nun açılışı var. Biliyorsunuz 30 yıllık bir hayaldi İFKO ama İFKO bugün gerçeğe dönüştü. Yarın inşallah orada Ticaret Bakanımızla beraber fuarın açılışını yapacağız. Orada yarın 40 bin kişiyi bekliyoruz. Bu anlamda bizler hazır giyimciler olarak gerçekten elimizde gelen neyse sektörün önünü açmak adına her şeyi yapıyoruz, yapmaya da devam edeceğiz. Bugün koşullar belki çok olumlu değil ama inanıyorum ki ilk 6 aydan sonra biraz daha faizlerin düşmesiyle birlikte daha da rekabetçi olacağız. Kurlarda biraz daha yukarı çıkmasıyla birlikte inşallah 2025'i 24'ten daha iyi bitiririz diye düşünüyorum.
Aslında birçok da önemli madde sıraladınız. Reskont kredileri faizlerinde de bir avantaja gidilmişti. Peki 2025 yılında nasıl adımların atılmasını bekliyorsunuz ki normalleşme süreci başlasın?
Ya şimdi şöyle, şimdi bizim her zaman söylediğimiz bir şey vardı. Şimdi sanki de hazır giyimciler sürekli kurun yukarı çıkmasıyla birlikte hep gündem oluyordu. Aslında biz kurların yukarı çıkmasından daha çok biz her şeyin eşdeğer gitmesini istiyoruz. Sonuç itibariyle ben bugün %30 zamın yapıldığı bir yerde, şimdi kurda da aynı denge olmazsa bunu biz ya da firmalarımız nasıl ödeyecek? Dolayısıyla biz her zaman bunu savunduk. O anlamda faizlerin düşüşüyle birlikte kurların daha yukarı çıkacağını düşünüyoruz. Faizlerin düşmesiyle birlikte firmalarımızın biraz daha yatırım yapmalarını bekliyoruz. O anlamda Mısır tabii belki bugün için çok hızlı başladı ama Türkiye'de hazır giyim sektörü hiçbir zaman bitmeyecek. Dolayısıyla biz çalışmalarımıza devam etmeliyiz ve o firmalarımızı da burada tutmak için elimizde gelen her şeyi yapmak için buradayız.
Son olarak Avrupa ve Türkiye arasındaki gümrük güncellemesiyle ilgili bir soru soracağım. Aslında 2024 yılında beklenen bir güncellemeydi fakat gelmedi. Peki bu yıl içerisinde bu güncellemenin gelmesini bekliyor musunuz?
Vallahi kesinlikle tabii bekliyoruz. İnşallah diyoruz. Olması da gerekiyor. Dediğim gibi hükümetimiz de çalışıyor. Ticaret Bakanımız da sağ olsun her daim yanımızda oluyor. O anlamda hep birlikte Sayın Cumhurbaşkanımız biliyorsunuz emek yoğun sektörlere 2500 lira bir destek Verildi. Ama biz özellikle hazır giyimciler olarak emek yoğun sektörlerin KOBİ'lerin dışına da çıkmasını istiyoruz. Yani firma ayrımı burada olmasın diyoruz. Bütün firmalara 2500 TL'nin desteğin verilmesini istiyoruz ve burada da sizin aracılığınızla Sayın Cumhurbaşkanımızda ve Sanayi Bakanlığımızdan bunu rica ediyoruz.
Ve bülteni noktalıyoruz. Kısa bir aranın ardından E-Cafe reklamın hikayesiyle devam edecek.